İlk Ebru'ya başladığım zaman gidebileceğim bir hoca bulamamıştım. Bu konuda çok zorlanmıştım. İlk hocam Kamile Hanım'la tezhip kursunda karşılaştık. O bana bu konuda çok faydalı oldu. Çok yol gösterdi. Ebru gerçekten çok uğraş gerektiren, çok çaba sarf etmek gereken bir sanat dalı. Şu anda gerçi hocalarımız çok fazla, yetişen eleman çok fazla. Şimdiki kuşak daha şanslı ama o dönemde ben bayağı bir bocalamıştım. Hatta daha sonra aldığım eğitimi yeterli görmeyip İstanbul'a 1,5 yıl boyu gidip geldim. Fuat Başar'dan ders aldım. Onun icazetiyle atölyemi kurdum. Ve şu anda Ankara'da yetiştirdiğim ve öğretmenlik yapan 15 öğrencim var. Bahtiyar Ebru Evi'ni kurduğum zaman bayağı bir zorluklarla karşılaştık bu atölyeyi yürütebilmek, işte gelenekli sanatlara alışık olmayan Ankara'da bir atölye yürütebilmek oldukça zordu o dönemlerde. Ama şimdi meraklısı da çok, uygulama alanları da geniş.
Fırçalarımız at kılı ve gül dalından yapılır. Gül dalı olmasının nedeni hafif, esnek ve suda en geç çürüyen ağaç olması. At kılı da aynı doğal, esnek bir kıldır. Kullandığımız hiçbir malzeme ne doğaya ne kendimize zarar vermemektedir. Toprak boyalarla yapılan ebrular 300-500 yaş kalabilirler. Ebru'dan iyi anlayan insanlar sizin kimin ebrusu olduğunu bir bakışta anlarlar çünkü el yazısı gibidir. Üniversitelerde Ebru'nun bir eğitimi olmadığı için Ebru gelenekli sanatlarımızdan usta çırak ilişkisiyle öğrenilen bir sanattır. Bir ustanın yanında, iyi bir ustanın yanında mutlaka ondan öğrenilerek yapılacak bir sanat. İlk kurduğum yıllarda oldukça zorlandık ama şu anda Ankara'da kapsamlı bir şekilde eğitim vermekteyiz.